Evet, bir başka soru arkadaşlar. Kadınlar hayvan kesebilir mi?
Hayır.
Evet, sohbeti dinleyelim. Kadınlar Kurban Bayramı'nda ya da Kurban Bayramı'nın dışında hayvan kesebilir mi?
Hayır.
O, İmam-ı Azamlar çoğaldı. <laughs> Müçtehit oldu burası maşallah, barekallah.
Yetiştiriyorsunuz hocam.
Allah yetişiyor ama yanlış fetva veriyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, kadınların kurban kesmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Kadınlar kurban kesebilir. Caizdir. Fakat erkeğin olduğu yerde evveliyat erkeğin kesmesidir. Neden? Çünkü güç ve kuvvet bakımından, fıtrat bakımından, kemik yapısı bakımından, cesaret bakımından hayvan kesmeye erkek daha elverişlidir. Ama hocam bazı kadınlar var, erkeği cebinden çıkarır. Var mı?
Var.
Var.
Var hocam.
Erkek ötlek, bıçak tutamıyor. <laughs> Kadın cevval. Adamı bile doğrar. Bırak hayvanı. Adamı bile keser yani. He, böyle kadına buyur abla sen kes diyeceksin. <laughs> Tamam mı? Öncelik senin diyeceksin. Caizdir. Hiçbir sıkıntı yok. Ama toplumda genel olarak erkekler kestiği için kesim yerlerinde erkekler çalışıyor. İşte kurban erkekler kesiyor. Bundan dolayı böyle bir anlayış var. Hani kadın kurban kesemez falan. Kadının kestiği yenmez. Hayır. Bu yanlış bilgiyi aklınızdan silip atın. Kadın kurban kesebilir. Kadının kestiği kurban yenir. Yeter ki Müslüman olsun. Bismillah desin yeter. Hocam demedi. Unutsun. Unutsa da olur. Allah kabul etsin. Kasten terk etmesin de.
Niyet çok önemli.
Kasten terk etmesin de. Unutsa da olur. Allah kabul etsin. Sen yerken Bismillah dese onun yerine geçer. Ama kasıtlı olarak hatırlattığı halde Bismillah demiyorsa o hayvan yenir mi?
Yok. Bunlar mı olur?
Yahudinin kestiği hayvanı yersin ama onunkini yiyemezsin. Çünkü kasıtlı olarak besmeleyi terk etmiş. O hayvan yenmez.
Bismillah.
Üzerine Allah'ın adı anılmayan hayvanlar yenmez arkadaşlar. Bak, unutmak mazerettir. Ama kasti olarak terk edilirse o ne olur? O hayvan murdar olur.
Burada İnce bir nokta soracağım. Kadınların o uygun olmayan dönemlerinde denk gelirse ne olacak?
O da olur.
Nasıl olur?
Kadınlar özel günlerinde kurban kesebilir. O da caizdir. Hiçbir engeli yoktur.
Abi ince nokta bu.
Arkadaşlar şunu söyleyip bitireyim. Madem sordun. Kadınlar hayız hallerinde kurban kesebilir. Arkadaşlar bakın, kadınlara hayız hallerindeyken ikinci sınıf insan muamelesi yapmak Yahudi adetidir. Kitaplarımıza baktığımız zaman tarih kitaplarında, dinler tarihinde Yahudilerin şöyle bir şeyini gördüm. Yahudiler hayız olan kadınlarını aynı sofraya oturmazlarmış. Hatta bazıları bir tık daha ileri abartarak aynı odada dahi onları bulundurmazmış, biliyor musunuz? Niye? Sen hayızsın. Özel günündesin. Aynı sofraya oturamazsın. Aynı odada bile bulunamazsın. Ah buyurun, kapıdaki it muamelesi yapıyor yani. İslam'da bu öyle bir şey var mı?
Olmaz. Olamaz. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an ne diyor Estağfirullah? Yes'elûneke anil mahid. Sana hayızdan soruyorlar Habibim. Kul huve eza. De ki o ezadır. O bir cefadır. O Allah'tan kadınlara verilmiş bir nedir? Bir noksanlıktır. Kendi ellerinde olan bir şey değildir. Allah tarafından verilmiştir. Ha, eksikliktir. Namaz kılamazlar, oruç tutamazlar, Kur'an okuyamazlar. Yapamayacakları şeyler belli. Tavaf edemezler. Kabir ziyareti olabilir. Fatiha dua niyetiyle olabilir. Cenaze gidebilir. O ayrı. Ama yapacağı şeyler var, yapmayacağı şeyler var. Ama Allah'tandır bu. Bundan dolayı kadına ikinci sınıf insan muamelesi yapılamaz. Bu caiz değildir. Bu Yahudi adetidir. Müslüman bunu yapmaz.